Bugün yine bir korku oyunu oynuyoruz.
Allah kurtarsın.
Başladık gene. <laughs> Gene başladık. Görünüşe göre bu evin sahibi Bayan Myers çok zengin bir adammış ve bu benim için iyi bir şey anlamına geliyor. İyi bir çek anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplamak. Adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işten sonra hazır olacağım.
Yorum yok.
Ne için hazır olacaksın lan? Bir şey diyeyim mi? Oyun yağ gibi akıyor şu an.
Abi mükemmel bir şey ya.
Hırsızız anladığım kadarıyla. Günlükteki hikaye görüntüle J. Burası garip konuyu, birisinin burada olduğu hissinden kurtulamıyorum ama burası boş, eminim, kontrol ettim. O sırada cinler. Fazla olabilir. Göz simgeyi kullanan canavarın konumunu belirlemeye sakın. Tamam.
Tamam kardeşim.
Ona lan. Ananı avradını. Dur. Geliyor mu bu? Nereye bulmak elim tamam. Harita. Lan bu nasıl harita?
Senin kafanı sikeyim.
Çöp adam çizmiş adam harita diye. Peki şöyle bir sihirli bir soru sormak istiyorum. Ya da boş ver.
Senin kafanı sikeyim.
Aha. Üst katta mıyız biz? Geliyor. Lan bu geldiğim yer. Çık çık çık. Geliyor oğlum, geliyor. Oğlum be. Allah. Oğlum ses çok yüksek. Oğlum. Allah dur, şunu bir alayım. Aa, dur lan, dur dur dur. Kaç kaç kaç. Nasıl bir yer ya?
Abi çıldıracağım, yemin ediyorum aklımı oynatacağım. 10 dakikada nereden nereye geldik amına koyayım. Müthiş oldu gerçekten ya.
Gir şunun içine, gir içine. Göz gitti. Gözü kötü kullandık. Numara ne bir numarası abi, bir dur. Dur bakayım, dur dur dur. Piyano çal, piyano çal. Deli numarası yap, deli taklidi yap.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Tamam gelmedi, rahatta kal. Şu altına giremiyor muyum? Giremiyorum. Bu kim?
Beri bak beri beri.
Lan sizin niye sağ gözünüz? Bunu al ya, bunu fırlatırız diyeceğim de çok mantıklı bir şey değil. Hayalet ya. Gitmiş bu, tamam. Sakin ol, rahatta kal. Outlast oynamış adamsın. Bunlar sana bunu gelirtir.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Gider. Bir koli. Ama hep burada bir adres var. Bir koli asla gönderilememiş. Burada bir adres var. Nasıl ya, bu benim adresim? Nasıl senin adresin lan? Selamun aleyküm. Yiyorsa gel. Lay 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 lay. Ya buraya gelemiyor bu herhalde. Ne oldu lan? Na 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 na. Korkmuyorum ki. Ya ne kaç kardeşim, ben bunu taklaya getiririm burada, rahatta kalsın. Öyle. Hiç korkunç değilsin söyleyeyim. Allah'a emanet. Bu geliyor. Gel. Oo, klasik korku filmlerindeki, oyunlarındaki resim. Gel gel. Gel seni şurada bir taklaya getireyim de ben. Gel gel. Ne oldu lan? Bak yemedi, bak burada ışıklar yanıp sönüyor.
Dinsizin hakkından imansız gelirmiş değil mi lan? Korkacağımı sandın değil mi? E gel. Oğlum sesler çok garip geliyor. Tam buradan gidiyoruz o zaman. Bu ne lan, ayı mı yapıyorsunuz burada? Şunları al abi. Bir şeyler kesinlikle yanlış. Hadi ya. Nerede bakayım? Bak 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 aşağı inmiş bak. Ulan seni gidi korkak. Şu gözü ver abi. Ben bu oyunu var ya 2 dakikada bitiririm 2. Hiç korkutmadı. Da labirent sıkıntı işte. Puzzle olaylarında iyi değilim. Ya bu ne lanet bir yermiş. Böyle ev mi olur ya? Fena loot yaparım. Affetmem. Çal şunu abi şuradan bir tane. Aha dur. Lan. Bu deli oğlum harbi. Bu hayalet mayalet değil, bu deli. Hayaletin de akıllısı gelmiyor bize. Onun da delisi denk gelmiş. Hayalet dediğin kovalar korkutur. Bunda o da yok yani. Bak geliyor şimdi. Geliyor musun? Huhuhu. Nerede lan? Nerede lan? Özledim vallahi. Geliyor geliyor. Şu kasayı aç. Aha. Nerede lan bu? Lan gel kız şuraya. Baba zaten şöyle bir aile tablosu görüyorsan kaç oradan. Arkana bile bakma yani. Yani normal olma ihtimalleri var mı? Yok. Ne bu? Bir sürü kağıt var. Ya leş gibi kokuyor bu. Sidikli donlarını atmış buraya ne şeyi ya, Allah Allah. Pis herifler. Ne bu? Burası çok gergin, zar zor nefes alabiliyorum. Allah bura rutubetten yıkılmak üzere, öyle söyleyeyim ben sana. Dur bakayım bu. Hala aynı yerde. Enayi. Ne oluyor lan? İki tur atıyor gidiyor. Volta atmaya çıkmış. Bak ben arkasından ben onu kovalıyorum ya. Anam dur dur. Bir şey diyeceğim. Oynayalım tekrar ama paralarım gitmiş olmasın please.
Tamam kardeşim.
Ben bu oyunu bitireceğim ama. Ben bu oyunu bitireceğim. O paraları tekrar toplayacağım. Gözü alayım. Ya, lavuk geliyor mu? Çok hafife aldık. Rakibi hafife almayacaksın. O hataya düştü. Acım eğitime döner koyar götüne. O kadar güldük güldük. Ciddiye almadık, böyle oldu işte. Ya paraları toplayıp uzayacağız anladığım kadarıyla aslında. Oğlum fena bir şey var ha, boost var. Speed boost var bunda. Bir anda uçuyor. Şuralara bir gidelim. Aa, paralar yağıyor, yer yağıyor. Okey gibi ya şu an. 11, diğerleri de üst katta zaten. Oradan 20 oluruz. Ya bir dur ablacığım, geldin gene ya. Örümcek ağı bile yok, görüyor musun? Örümcek bağlasan durmaz. Öyle bir yer. Şu gözü alalım. Aa, örümcek ağı varmış lan. Ama örümcek yok. Terk etmiş herhalde.
Hiç bakmama gerek yok. Gözleri hiç harcamayalım. Geliyor anana. Lan bak bu kadar para topladım. Bir daha beni öldürürsen. Şuradaydı diğeri de. Lan buradaki para yok. Aldık mı bunu? Aha indi gene. Israrcı değil. 20 olduk. 19 bir numara. 3 1 3'tü diğeri 1. Orada ya ulan uyanık seni. Aha. Yeterince var, burayı terk etsem iyi olur. Vay be, hırsıza bak, paraya doydu. Ya yürü. Altta bekliyor beni ulan. 20 para yaptım ya tabi. E yiyorsa gel. Gel, gelme gelme, çıkacağım. Bak burada. Şimdi fark ettim ne geliyor biliyor musun? Mesela şu an bundan sabahtan beri niye korkmuyordum? Kaybedecek bir şeyim yoktu ama kaybedecek bir şeyim var şimdi. Paraları kaybedeceğim. Geliyor mu? Oğlum arka tarafın ışığı gidiyor. Ya yok artık ya. Önüme çıktı ya. Ya gerizekalı dedik, salak dedik, 50 IQ dedik. Önüme çıktı ya.
Senin kafanı sikeyim.
Abi ben bugün bu oyunu bitireceğim. Ben bugün bu oyunu bitireceğim yani burada. Ben bu oyuna para verdim ya. Çıkış değil değil mi? E bende var oğlum o anahtar. Neyse boş ver. Zaten bu paralar olmadan da çıkabiliyoruz. Nerede lan bu? Ananı. Gelme git. Ama para buldum. Eyvallah lan, sayende para buldum. Aha bir para daha. Eyvallah vallahi bu. Korkunç karı yardım ediyor bize. Korkunç karı nereden çıkacağız lan? Aha. Allah Allah lan nereden geliyor bu? Lan bu da buradan geliyor musun? Sağımdan çıkmasın. Oo, oğlum harbiden bak kaybedecek şeyim var şu an, param var ya, geriyor oyun ha. Başta hiç korkmuyordum. Ya bu çıkış neredeydi bu çıkış? Ya. Ablacım Allah'a emanet. Yukarı tarafı da alıp geliyorum ben. Sonra uzuyoruz inşallah. Oh be, kafa dinleyeceğiz ya. Şunları da alalım. Gerildim vallahi. Ananı avradını, bu katta bu galiba.
Aha alta inmişken çabuk şu iki parayı bulup uzamamız lazım. Çabuk çabuk çabuk. Ya abi dur şimdi. Abi son bir para. Lan lütfen bulayım onu bu katta. Aşağı inmek zorunda kalmayalım. <laughs> Aşağı hiç inemem. Aha dur bakayım. Abi çabuk. Alttayken çabuk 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 çabuk. Nereden çıkıyorsun? Şu, ver şu gözü ver. Nereden çıkış? Nereden çıkış? Labirent gibi. Lan bu. Geldiğimiz yere gidiyoruz. Çıkış olsun bura artık ne olur. Dur bakayım. Nerede lan bu? Aa, aşağı indi, aşağı indi. Zamanlama müthiş. Şuradaki sağdaki kapı hemen. O olamaz. Bu oydu. Bundan eminim. Resmen aynısıydı. Bu yerin terk edilmiş olması gerekiyordu ve şimdi ben onu görüyorum. Neden? Onun beni çağırmaya devam ettiği, hala gölgenin içinde olduğu düşüncesinden kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Ablacığım, abicim kaçın gidin hadi ya. Süre 5 dakika 20, süre 5 dakika 21. Bu kadar mıydı? Bitti. Dedim ama bitireceğim dedim.
Helal olsun ulan.
Para vermişim. Bu oyunu bitirme 50 tekrar olsa yine oynarım.
Yok amına.
Abartmayalım ama işte öyle. Neyse bu tarz videoların gelmesi için abone olun ve like atın da şu 100 abone olalım artık arkadaşlar lütfen. Sağ olun, teşekkür ederim.